Bir saniye rica edeceğim.
Diyor ki ne kadar kalpsiz o...
Bir saniye, bir saniye rica edeceğim.
Bir saniye oldu.
Çok iyi oynadı. Ee,
Şerefsiz Brimstone. Barış'tan hırsız da zaten Vandal'ımı da aldı verip.
hmm.
Oğlum Cypher Stinger'la çok güçlü vuruyor lan.
Cypher'la ne alakası var ya?
Seni kim öldürdü?
Cypher.
<laughs> Smoke'ları görüyor musun bu arada ya?
Ulti açtı bir adam gördü bir ya.
Bir düşman.
Barış'ta yalnız ve Ferah içeri sokuyor be.
Silah verebilecek var mı?
Hmm. Girdik girdik içeride öldüm ben.
Silah verebilecek var mı?
<laughs> Sen dışarıda mı öldün?
Ben dışarıda öldüm ki.
Niye?
Hava çok soğuk.
Ah be.
Dolduruyorum.
Bro ulti var bende.
Oğlum Batuhan'a abi attık. Saklanmana gerek yok.
Hadi ya.
Ayakta kalan son oyun.
yüz yirmi vurdum bro. Mete bana yağmacı vandalat adamı hasta etti.
O, ben
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Arkadaşlar paraları harcayıp bitecek lan.
İşim bitti.
Ay ağzına tükürüm.
Nice try, nice try.
Burası Spectre çok kötü ya. <laughs> Bir bokluk var.
Bir yorumda bulunmuyorum. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Çok ağır konuşacağım.
Ayakta kalan
Mete gelecek de biz oynayacağız bu oyunu.
Bro, Cypher yüzünden.
Mete gelecek de Mete Mete çıkmış sahilde şey bir yürüyüşe çıkmış. Oradaki banklara da oturdum mu ki?
Rahat ol boy boy. Rahat ol boy ben.
<laughs> İnanılmaz ya. Olabilir.
Nere?
G G. Mete bak, Mete bak Cimbom bro.
Hello.
bir düşman kaldı.
Olur öyle.
Oo, sen de bu iş kek.
İzle şimdi. İzle şimdi o zaman bir nasıl vurdu bu.
Haydi o süre bitti.
Tüm füzeler ateşlendi.
Doğru yere atmışsın. Abi.
Nasıl?
Oo, seksi, seksi bir play.
Bak bak bir iki üç dört bir iki üç dört.
Sağ ol sağ ol.
Kesinlikle Mete, tebrik ederim. Çok iyi oynadın. Bir de başarılarının devamını diliyorum.
Çocuğu.
Raporladım.
Ben de raporluyorum.
<laughs>
<laughs> Diye güldür la.
Ee, sen de sen de raporla. İyi yaparız.
Flash'im.
Sıkıyorsa durun yerinizde. Sonları geliyor.
Bir düşman kaldı.
Oho!
Oo, Mete ne yaptı la?
Bro bekle.
Drone gidiyor.
Galiba midde herif.
Orada değil oğlum, lobide lan.
Burada.
Ha burada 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 burada.
Biri sindirildi.
Gösterme yavrum. Spike aldı.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ayakta kalan son oyun.
yetmiş sekiz.
Geliyor.
Batuhan abi adamı iyi aldır he.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Silah niye attın abi sen?
Belli bir düzen.
Ananı sikeyim, son tur değil miydi?
<laughs> Bir de bir
Mete silah al bana.
Üç tur var diyor, son tur değil mi diyor.
trollük bende sezdim. Burası otur değil mi la?
Ben harcamadıklarımızı kaybedeceğiz dedi sandım.
Ben midi midi vollayacağım. Harcamadıklarımızı kaybettik.
Tüm füze Tüm füzeler
Var değil mi?
Yok.
ateşlendi.
<laughs>
Nasıl yok bro?
Yoktu ben atarken. Bana şu klasiği ver. Altı kanat klasik.
Allah ben dört kişiye vurmuşum.
Ben de ben de dört kişiye vurmuşum.
Ben beşine de vurdum.
Ölmeyin.
Yanlışlıkla ben yanlışlıkla gidip Mete'ye de vurmuşum biraz.
C'ye gidiyorum.
Shit.
Ben uzak oynayacağım. Lan ol.
Ayakta kalan son oyuncu.
O.
Hadi Mete, hadi Mete, bitirelim şu işi. Once twice. He, he, heal'ım yok. Arka geliyor, arka geliyor.
Ben flash bro. Be ben iki flash yedim bro.
Hı.
Ne konuşuyor bu?
Ben de öyle oldu duymuştum.
Oğlum Odin'i
Bir düşman kaldı.
Ama abi,
vurdum. E yok.
Bir düşman kaldı.
Ulti atacaktım tam oraya, sen varsın diye atmadım biliyor musun?
bro adam duvarı bıçlıyordu da ben de duvarı kırdım koştum kek.